Noel, her yıl 25 Aralık tarihinde Hz. İsa'nın doğumunun kutlandığı Hristiyan bayramıdır. Ayrıca Doğuş Bayramı, Kutsal Doğuş veya Milat Yordusu olarak da bilinir. Peki Noel'in tarihsel gelişimini hiç merak ettiniz mi? Gelin beraber inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Noel kutlamalarının saf dini inanca sonradan katılan bir gelenek olduğu iddia edilir. Bu iddialara göre antik çağlardan beri kullanıla gelen pagan kış festivalleri ile Roma'da yayılmış Mitraizmin kış festivalleri Yule ve Saturnalia'daki uygulamalar Noel'in kökenini teşkil etmektedir. Roma İmparatorluğu'nda ise 25 Aralık Güneş Tanrısı'nın doğum günü olarak kabul ediliyordu. Roma halkı Hristiyanlıktan önce büyük oranda putperestti. Hristiyanlara 300 yıl kadar süren baskıların ardından Roma İmparatoru Büyük Konstantin M.Ö. 313 yılında Hristiyanlığı kabul etti ve Roma'da Hristiyanlığa diğer dinlerle birlikte resmen izin verdi. Zamanla Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nda en yaygın din haline geldi. 1. Konstantin'in Kutsal Pazar Günü, Isis modeli Meryem Ana ve benzeri pagan gelenekleri gibi Güneş Günü'nü de toplumda barışı korumak ve karma bir din oluşturmak adına Hristiyanlığa adapte ettirdiği ve Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kabul ettirdiği iddia edilir. Roma İmparatorluğu'nda Hazreti İsa'nın doğumu anısına kutlanan bayramlarla ilgili en eski tarih olarak 325 ve 336 tarihleri söz konusu edilmektedir. Buna göre Noel Bayramı İmparator Büyük Konstantin'in saltanatının sonundan itibaren kutlanmaya başlanmıştır. Bu İznik'te yapılan 1. Konsül 325 tarihi ile örtüşmektedir. Milattan sonra 354 yılında Papa Liberius 24 Aralık'ı 25 Aralık'a bağlayan geceyi Hazreti İsa'nın doğum günü yıl dönümü olarak ilan etmiştir. Noel şenlikleri sırasında ışık ve süslerle donatılan çam ağacına Noel ağacı denir. Günümüzde Noel ağacının pagan geleneklerinden gelen bir ritüel olduğu bilinmektedir. Yaprak dökmeyen ağaçları ve çelenkleri ölümsüz yaşamın simgesi olarak kullanmak, eski Mısırlıların, Çinlilerin ve Yahudilerin ortak bir geleneğiydi. Yakut ve Altay Türklerinde yaşam ağacına dünya ağacı da denir. Eski Türk geleneğine göre bu, dünyayı ortasından göbeğinden öte aleme ve demir kazık yıldızına kutup yıldızı bağlayan dalları vasıtasıyla şamanlara yeryüzünden yüksek alemlere yolculuk yapma olanağı sağlayan bir ağaçtır. Buna demir ağaç da denir. Avrupalı putperestler arasında yaygın olan ağaca tapınma, Hristiyanlığı benimsemelerinden sonra İskandinavyalıların şeytanı korkutup kaçırmak ve Noel zamanında kuşlar için bir ağaç hazırlamak üzere ev ve ambarlarını yılbaşında ağaçlarla donatma geleneği biçiminde sürdü. Almanya'da da kış ortasına rastlayan tatillerde evin girişine ya da içine bir Yule, yeni yıl ağacı konuyordu. Günümüzde Noel ağacının Almanya'nın batısından kaynaklandığı düşünülmektedir. Noel Baba, Noel gecesi çocuklara hediye bıraktığına inanılan efsanevi kişidir. Kökeni Antalya'nın Demre, eski adı Mira ilçesinde 4. yüzyılda yaşamış bir Hristiyan azizi olan Piskopos Nikola'ya dayanır. Piskopos Nikola, Yunanistan'ın, Rusya'nın, çocukların ve denizcilerin azizidir. 6 Aralık Aziz Nikola Günü olarak kutlanır. 6 Aralık tarihinde birçok ülkede çocuklara hediyeler verilir. Nikola'nın varlığını destekleyen tarihi bir doküman mevcut değildir. Antik Likya'nın liman kenti Patara'da doğduğu kabul edilir. Gençliğinde Filistin ve Mısır'ı dolaştı. Likya'ya döndükten sonra Mira Piskoposu oldu. Roma İmparatoru Diokletian döneminde Hristiyanların gördüğü zulüm esnasında tutuklandı. İmparator Büyük Konstantin döneminde serbest bırakıldı ve 325 yılındaki İznik Konsili'ne katıldı. Öldükten sonra Mira'daki kilisesinin mezarlığına gömüldü. 6. yüzyıla gelindiğinde türbesinin ünü bayağı yayılmıştı. 1087 yılında İtalyan denizciler ya da tüccarlar kemiklerini İtalya'nın Bari kentine götürdüler. Bu nakil, Piskopos Nikola'nın Avrupa'daki ününü büyük oranda arttırdı ve Bari bir haç merkezi haline geldi. Nikola'nın kemikleri bugün Bari'deki 11. yüzyıl yapımı Aziz Nikola Bazilikası'ndadır. Piskopos Nikola iyi kalpliliği ve cömertliğiyle meşhurdu. Yoksulluk nedeniyle fuhuşa sürüklenecek olan 3 genç kızın çeyiz masraflarını ödeyip evlendirdiğine ve bir kasap tarafından öldürülüp tuzlu suya basılan 3 çocuğu dirilttiğine inanılır. Hristiyanlıktaki küçük azizlerden biri olmasına rağmen Orta Çağ'da ünü tüm Avrupa'ya yayıldı ve pek çok ülkede adına binlerce kilise inşa edildi. Roma İmparatoru 1. Justinianus, Nikola adına Konstantinopolis'te, bugünkü İstanbul, bir kilise inşa ettirdi. Piskopos Nikola'ya atfedilen mucizeler, Orta Çağ ressamlarının ve oyuncularının sıklıkla canlandırdığı konulardandı. Aziz Nikola gününde çocuk piskopos olarak adlandırılan bir erkek çocuğunu temsili olarak 28 Aralık Kutsal Masumlar Günü'ne kadar piskopos atamak tüm Avrupa'da yaygın bir gelenekti. Günümüzde Noel Baba imajı, karikatürist Thomas Nast'in 3 Ocak 1863 tarihli Harper's Weekly dergisinde yayınlanan çizimlerine dayanır. Nast'in çizimleri ise 1822'de Amerikalı şair Clement Clarke Moore'un yazdığı kabul edilen ve ölümünden sonra kendisine atfedilen A Visit from Saint Nicholas, Aziz Nikola'nın Ziyareti ya da 'Twas the Night Before Christmas, Noel'den önceki geceydi olarak bilinen şiirden esinlenmiştir. Popüler Noel Baba imajı, çizer Haddon Sundblom'un 1931 yılından itibaren Coca-Cola şirketi için hazırladığı çizimlerle son halini almıştır. Sundblom'un Noel Babası, şişman, beyaz sakallı, uçları beyaz kürklü kırmızı bir kıyafet giyen, siyah kemerli, siyah çizmeli, yumuşak kırmızı şapkalıydı. Noel Baba'nın hediye getirmesi geleneği, İskandinav mitolojisindeki tanrı Odin'e dayanır. Odin, Uçan atı Sleipnir ile avlanmaya gittiğinde çocuklar Sleipnir için çizmelerin içine havuç ve saman koyup şöminenin yanına asarlardı. Odin'in bu iyilik karşılığında çocuklara hediye ve şekerlemeler getirdiğine inanılırdı. Zamanla bu gelenek Avrupalı göçmenler vasıtasıyla Amerika'ya ulaştı. Çizme yerine büyük çoraplar kullanılmaya başlandı ve bu gelenek Noel'e dahil oldu. Noel'in Nardugan'dan, Noel Baba'nın ise Ayaz Ata'dan geldiğini iddia edenler de vardır. Nardugan, her yıl 21 Aralık'ta Türkler arasında kutlanan bir bayramdır. Roma'da Saturnalia, Antik Yunan'da ise Dionysos şenlikleri adıyla kutlanmaktadır. Türklerin kutladığı diğer bayramlar olan Paktıgan ve Kocagan bayramlarıyla da uyumlu olan Nardugan'ın gün dönümüne dayalı bayramlarla birlikte üçlü bir yapının parçası olduğu görülmektedir. Nardugan, Moğol dilindeki nar, güneş, Türk dilindeki tugan, doğan sözcüklerinden oluşmuştur. Bazı kaynaklara göre Nardugan kelimesi ile kastedilen bayram aslında Nevruz'dur. Nardugan kelimesi günümüzde Orta Asya ülkelerinde kış gündönümünü ifade etmek için kullanılmaktadır. Türkolog Murat Adji ve 106 yaşındaki Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ, Türklerin Nardugan'ı İslam'ı kabul etmeden önce de kutladığını iddia etmiştir. Türkolog Abdülhaluk Mehmet Çay ve Ahmet Taşağıl ise İslamiyet öncesi Türklerin böyle bir bayram kutladığını gösteren bir tarihi belge olmadığını belirtmiştir. Nardugan Bayramı ile ilişkilendirilen ve kökeni Slav paganizmindeki Ded Moroz'a dayanan Ayaz Ata, Sovyetler döneminde Orta Asya'da yaygınlaştırılmış bir figürdür. Ded Moroz, Noel Baba'nın Rus mitolojisindeki eşdeğeridir. Ayaz Ata, Türk, Altay ve Orta Asya mitolojilerinde özellikle Kazaklarda ve Kırgızlarda soğuk tanrısı. Noel Baba ile de özdeşleşmiş durumdadır. Ayaz Han olarak da bilinir. Ay ışığından yaratılmıştır. Soğuk havaya neden olur. Ak Ayaz olarak adı geçer. Ülker Burcu'nun altı yıldızı göğün altı deliğidir ve oradan soğuk hava üfler. Böylece kış gelir. Ayaz, tüm Türk coğrafyasında yakıcı soğuk anlamına gelir ki, ayın gökte rahatlıkla görüldüğü açık havalarda meydana geldiği için ay tanrısının veya ona bağlı Ayaz Han'ın gönderdiği düşünülmüştür. Bir tür Noel Baba olarak düşünülebilir. Hatta Kazaklarda birebir Noel Baba ile özdeşleşmiştir. Kimi kültürlerde kışın soğukta ortaya çıkan ve kimsesizlere, açlara yardım eden bir evliyadır. Hristiyan azizi olduğu yönünde görüşler de vardır. Fakat etimoloji ve kültürel olarak Türk kültüründe zaten var olan bir kişilik olduğu kesindir. Kimi görüşlere göre Ayaz Han ile aynı kişidir. Kazaklarda kışın karşılanması ile ilgili olarak Soğunbağısı isimli bir eğlence bulunmaktadır. İlk karın yağması ve ilk soğuğun vurması ile kutlanan bayramdır. Bu bayramla bir ilgisi olması muhtemeldir. Azerice'deki Şahta Ata sözcüğü de yine birebir çeviriyle soğuk ata veya ayaz ata anlamına gelir.
Özbekçe'de şahta sözcüğünün ocak manasına gelmesi ise kelimenin anlamı açısından dikkat çekicidir. Ayaz Ata, Azerbaycan'da Şahta Baba olarak bilinir. Torununun adı ise Kar Kızı'dır. Yeni yılda çocuklara hediye dağıtırlar. Başkurt dilinde Ayaz Ata, kış babası olarak yer alır. Torunu ise Kar Güzeli adıyla anılır. Tatar kültüründe kış babası ve Rus kültüründe Snegurochka olarak anılan torunu ise Kar Kızı isimleriyle tanınır. Ayaz, ay kökünden türemiştir. Soğuk ve ay ışığı anlamı vardır. Zemheri, kara kış anlamlarına gelir. Ayaz aynı zamanda mehtap ay ışığı demektir. Açık ve bulutsuz havada ay göründüğü zaman çıkan soğuk demektir. Eski Altayca'da ayaz, hacas kelimesi açık gökyüzü manası taşır. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.